Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu arkadaşlar. Bugün 6 Mayıs Cuma. Cumamız mübarek olsun. Sizlerin de cumanız mübarek olsun inşallah rahman. Bugün de Bismillah diyelim, başlayalım. Aslan parçasıyla. Bismillah. Evet arkadaşlar. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah la ilahe illa huvel hayyul kayyum la te'huzuhu sinetun ve la nevm lehu ma fis semavati ve ma fil ard men zellezî yeşfe'u indehu illa bi'iznihi ya'lemu ma beyne eydihim ve ma halfehum ve la yuhidûne bi şey'in min ilmihi illa bima şâ. Vesi'a kürsiyyu semavati vel ard ve la azizü. Evet arkadaşlar. Dışarıda çok güzel bir hava var. Allah'ın izniyle Celle Celaluhu. Geri geri geliyoruz. Dörtlükleri yakıyoruz mutlaka. Aynalardan geri görüş kamerasına mutlaka bakalım arkadaşlar. Geri görüş kamerası olmayanlar da mutlaka yaptırırlarsa çok daha iyi olacağına inanıyorum. Evet efendim. Hayırlı cumalar abicim.
Şu an dışarıda 16 derece hava var. Ama güneş olduğu için acayip derecede içeriye sıcaklık vuruyor. Evet, Mart'ın araçları scooter'la gidiyor abimiz. Mart'ın araçları da var buralarda. Evet. La ilahe illallahul melikul hakkul mubin. Muhammedun Resulullah sadıkul vaadil emin. Ve ma erselnâke illâ rahmeten lil âlemin. 06 Mayıs Cuma 2022 yılındayız. Ufaktan da olsa Bismillah diyelim. Klimayı açalım. Arkadaşlar genelde derken yani neredeyse %95 camı açmıyorum. Camı açmıyorum arkadaşlar. Dışarıdan o kadar çok egzoz kokuları var ki. Özellikle bu arkasından acayip bazen kamyonlar geçiyor. Kamyonlarda su tankerleri özellikle arkasından bir siyah duman çıkarıyor. Ortalığı kokuyla batırıyor. Yazda kışta ben genelde yazın soğuk olması için klimayla gidiyorum. Kışın da normal kaloriferle klimayı açmaya gerek kalmıyor. O şekilde Allah'ın izniyle gitmeye çalışıyorum. Evet. Skuterci abimiz de gidiyor. Allah'ım Celle Celaluhu kazalardan, belalardan korusun. Ya Rabbi.
Bir sürü kazalar oluyor. Adam yolun kenarında park etmiş veya edecek veya yandaki yolcusu veya kendisi sürücünün arkaya bakmadan bir kapıyı açıyor adam. O şekilde motosiklet kazaları da oluyor, bisiklet kazaları da oluyor. Videolarda da hep görüyoruz. Scooter kazaları da <coughs> oluyor. Yani araba kazaları bile oluyor. Allah'ım tüm insanlığı kazadan, beladan korusun ya Rabbi. <clears throat> Arkadaşlar bugün cuma olduğu için cuma namazına mutlaka gidelim. Allah'ım korusun. Kim ki diyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor. 3 sefer cuma namazına kasten, yani herhangi bir durum olmadığı halde terk etse, gitmese onun Allah korusun kalbi mühürlenir buyuruyor. Kalbinin mühürlenmesi demek yani İslam'a karşı, namaza karşı, imana karşı soğukluk gelmesi. Artık yavaş yavaş nasıl bir bataryanın pilleri bittiği zaman bitmeye yakın nasıl performanstan düşüyor. Aynı onun gibi. Allah'ım sen bizleri koru ya Rabbi. Emniyet kemerleri mutlaka takıyoruz arkadaşlar. Tramvay yolumuz da burada. Burası Güngören. Kale Center şu az ileride. Burada güzel bir yerler yapıyorlar ama hiç içine gidip ziyaret etmedim. Görmedim.
Evet, böyle videolarımız her zaman gelsin mi? Ne diyorsunuz arkadaşlar? Lütfen yorumlarda belirtin. <clears throat> Bir de ne tür video çekmemizi istiyorsanız, nasıl bir video istiyorsanız fikir verebilirsiniz. Yorumlarınızı bekliyoruz. İnşallahurrahman. Yine dün şehidimiz vardı. Allah'ım gani gani rahmet eylesin. Evet, tramvay abilerimizle de beraber gidiyoruz. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala alihi seyyidina Muhammed. Arkadaşlar bugün cuma olduğu için <clears throat> bugün en az Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme 100 defa salavat-ı şerife getirelim. İnşallah. Evet, şurada da küçük bir sağımızda hemen bir cami var. Bu camiyi de ziyaret etmek istiyorum aslında. Hiç ziyaret etmek nasip olmadı. İnşallah Allah'ın izniyle orayı da bir ziyaret edelim. Bir vakit namazımızı kılalım. Eda edelim. Ondan sonra da kısa da bir video olur. Allah'ın izniyle. Burada yine E5'e giriyoruz şu an arkadaşlar. <clears throat> Sağımızda yine mezarlık var. Allah'ın tüm geçmişlerimizin, Müslüman olanlara Allah'ın rahmet eylesin. Ya Allah Celle Celaluhu. Bugün trafik yok. İstanbul'un trafik olmadığı hali böyle. Bize trafik olduğu halini düşünemezsiniz. Bilenler biliyor zaten burası. Şu an Şirin Evler'e geliyoruz. Bahçeli Evler'deyiz.
Arkadaşlar sinyalleri yakmayı lütfen unutmayalım. Bir de buradan <clears throat> motorcu abilerimize sesleniyorum. Onlara sonsuz saygımız var. Allah'ım kazalardan, belalardan korusun. Yolda giderken devamlı sağ tarafı biraz açık bırakıyorum. Motor gelirse rahatlıkla geçsin diye. Bir de devamlı dikiz aynaları, yan aynalar, dikiz aynası, yan aynalar, arkaları devamlı kontrol edelim. Ya Allah. Tüm motorcu arkadaşlarımıza, tüm skuterci arkadaşlarımıza, tüm bisikletçi arkadaşlarımıza ve elektrikli bisiklet de çıktı. Ne zamandan beri var. Geçenlerde yani şu şey çok acayip derecede kafama takıldı. Yorumlarda siz de ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda alalım inşallah. Bu scooter'ın Nave N65. Türkiye'ye daha satılmaya yeni başladı. Tahminen bir aylık bir süreçte herhalde, tam olaraktan bilmiyorum. Arkadaş, Avrupa'da, Çin'de, Avrupa'da olsun, Çin'de olsun, üretim yeri Çin'miş zaten bunun. Xiaomi'nin ürünüymüş. Xiaomi ile ortak üretiyorlarmış falan, neyse. Adamlar 2 yıl önce orada kullanmaya başlamışlar. Tam olarak bilmiyorum. 2 yıl civarında, tam bilmiyorum. Bizim burada ülkemizde yeni geliyor ürün. Ve sanki ürün yeniymiş gibi, <clears throat> yeni modelmiş gibi ülkemizde yeni olaraktan satılıyor. Çok acayip bir durum bence. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda lütfen belirtelim. Akıl akıldan üstündür diye bir atasözümüz var.
Adamlar teknolojiyi bizden önce kullanıyorlar. Bu arada ben de o scooter'dan almayı düşünüyorum. Scooter'ın bir de şeyi çıkmış. O N65'in. N65'in bir de S65'i. Yani üretime daha geçmemiş. Önde amortisör var. Arkada amortisör var. Bu N65'ti. Ben hiç sürmedim. Bilmiyorum nasıl bir şey olduğunu. Arkadaş şu yan taraftaki şeyler çok tehlikeli. Yol kenarına sağ tarafa arabadır, otobüstür, araç park edenler diğer gelen araçlar için bence bayağı tehlikeli oluyor. Adamlar mecburiyetten dolayı, kimisi mecburiyetten dolayı kalıyor. Kimisi aracı arızalanıyor. Kimisinin tekeri patlıyor. Kimisi temizlik işçisi. Buradan da onlara selam olsun. Temizlik çok önemli bir durum. Temizlik imanın yarısıdır arkadaşlar. Evet, sağımızdan bir araba geliyor. Arkadaşlar bir de bu kör noktalara dikkat edelim lütfen. Benim başıma da birkaç kere de geldi. En az bir 5 kere gelmiştir. Kör noktaya geliyor araba. Yani arkadan. Ben arabayı görmüyorum. Diğer kullanan araba da yani benim görmediğimi anlayabilmesi lazım. Evet. Kuyumcu kente hoş geldiniz. Güvenlikçi abilere de buradan yine selam olsun. Onlar sayesinde biz rahat rahat çalışıyoruz. <clears throat> Bu arada ben telefoncuyum arkadaşlar. Telefoncuyum ama telefonla ayda bir tane telefon ya satabiliyorum ya satamıyorum. İkinci elde de bir sürü sıkıntı var. O ile telefonu alacaksın, düşük fiyat alman lazım. Satarken yağlayıp bağlayıp satman lazım. O işler de bize göre değil. Biz kontör satıyoruz. Ondan sonra fatura ödüyoruz. Burada oto yıkamacımız var. Buradaki çalışan abilere de selam olsun. <clears throat> Çok güzel temizlik. Araba yıkama konusunda gerçekten başarılılar. Biz araçlarımızı burada yıkatıyoruz. En sonki yıkattığım yer bizim Esenler 300'de bir yer var. Orada yıkattım. Evet efendim. Şu karşıya park edelim. Çok yakışıklı duruyor. Evet arkadaşlar. El freni çektik. Araba boşta. Parka alıyoruz. Aynaları kapatıyoruz. Klimayı kapatıyoruz. Lambaları da kapatıyoruz. En son kontağı kapatıyoruz arkadaşlar. Şimdilik Allah'a emanet olun. Hayırlı cumalarımız olsun tekrardan. Yorumlarda ne tür videolar çekmemizi istiyorsanız ona göre bizi bilgilendirin inşallah. Akıl akıldan üstündür. Şimdilik Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Daimen ebeda inşaallahurrahman.